Bize dair günlüklerden herkese merhaba. Doğa Gezi Kamp Günlükleri serisinin bu bölümünün konusu Quechua M H yüz iki kişilik kamp çadırına dair uzun kullanım deneyimlerim ve ardından bir su testi. Evet, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, içinde olduğum iki kişilik Quechua M H yüz kamp çadırını yaklaşık altı yedi aydır kullanıyorum. Ne yazık ki pandemi sürecinden dolayı bu altı yedi ayın tamamı kampla geçmedi. Birkaç kere kampa gitme fırsatım oldu. Gülşah'la beraber gittiğim kamplarda oldu. Yalnız başıma gittiğim kamplarda oldu. Ama ben sizler için bu çadırı test etmek adına yazlık evimizin bahçesinde sürekli bu çadırı kullandım, test ettim. Aşırı rüzgara tabi tuttum. İşte ıslattım, hortumla yıkadım falan bir sürü şey yaptım. Sizlere bu deneyimlerimi birazdan aktaracağım. İlk olarak bu çadırın bence avantaj ve dezavantaj olabilecek konularından bahsedeyim size. Öncelikle bu çadır iki kişilik bir çadır ve diğer Arpenaz iki gibi iki kişilik çadırlara göre bir onar santim daha büyük bir alan sunuyor. Bu da iki kişi için de daha rahat edebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Tabii bu bence bir avantaj ama eğer tek başınıza bir iki kişilik kamp çadırı kullanıyorsanız bu yaklaşık iki yüz gramlık fazladan bir ağırlık anlamına geliyor. Ee, ve tek başınıza kullanacağınız için de bu fazladan iki yüz gram sizin için dezavantaj olabilir. Ee, iki kişi kullandığınız senaryolarda iki tane mat e, çok rahat bir şekilde sığıyor ama eşyalarınızı dışarıda bırakmanız gerekiyor. Eşyalar demişken şunu da ekleyeyim. E, bu çadırda sıkça sorulan sorulardan birisi bu kenardaki bagaj bölümü. E, bu bagaj bölümü bu kadar küçük bir alan arkadaşlar. Yani göründüğü gibi çok fazla büyük bir alan değil e, ve içerisine işte çantanızı falan koyamazsınız. Çok olsa ayakkabılarınızı falan koyabilirsiniz. Ama tek kişi bu çadırı kullandığınızda içine rahatlıkla şişme matınızı da koyabilirsiniz. Eşyalarınızı, işte kamp çantanızı da bir tarafa koyabilirsiniz. Rahat rahat tek kişilik bir kamp yapabilirsiniz. Yüksekliği de ben bir yetmiş beş boyundayım. Çok fazla uzun birisi değilim. Bence yeterli bir yüksekliği var. E, tabii iki kişi olduğunuz zaman eşyalarınızı dışarıya bırakmaktan çekinmiyorsanız veya işte kampa arabayla falan gidip eşyalarınızı güvenli bir yere bırakabiliyorsanız e, bence hiç üç kişilik, dört kişilik çadırlar aramayın. E, bu şekilde bir iki kişilik çadır almanız e, sizin için ağırlık anlamında da işte fiyat anlamında da avantaj olacaktır. Şunu da söylemeliyim arkadaşlar, bu çadırı kurarken dikkatli bir şekilde kurmanız gerekiyor. Yani kurulumu düzgün yapmazsanız, bu dışarıdaki gerginliği düzgün sağlayamazsanız çadır nemlenme yapıyor. Bu terleme de denilen durumla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. <laughs> Yani kafanızdan şıp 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 damlayabiliyor.
Bir diğer konuda güneş ışığı meselesi, o da sık fazla soruluyor arkadaşlar. E, bu çadır güneş ışığını tamamen olmasa da içine alıyor. Yani sizi sabahın erken saatlerinde uyandırıyor. Ki zaten doğrudan güneşin altında da e, bu tarz çadırlarda kalmak çok mantıklı değil. Tabii eğer sabahın erken saatlerinde uyanarak güne başlamıyorsanız, e, biz kampa gittiğimizde genelde beşte, beş buçukta güne başlıyoruz ve biraz hiking falan yapmayı seviyoruz. E, onun için bu çadırın o anlamda bize bir e, dezavantajlı durumu olmadı. E, ama siz böyle dokuza ona kadar uyumak istiyorsanız Fresh and Black çadırlara bakabilirsiniz. Onlar gün ışığını neredeyse tamamen kesiyor. E, o çadırların içinin de serin kaldığını düşünenler var. E, arkadaşlar çok fazla fark edecek kadar e, bir serinlik sağlamıyor ne yazık ki. E, hiçbir çadır doğrudan güneş ışığı altında kaldığı zaman e, size serinlik sağlamaz. Çünkü sera etkisi yapıyor. Ve bütün çadırlarda bu sıcaklık problemi e, mutlaka olacaktır ki yaz ayları da bitiyor. Artık bundan sonra havalar biraz daha serinleyecek. E, bence sıcak çok fazla sizi zorlamayacaktır. Evet arkadaşlar, bir diğer avantaj ve dezavantaj olarak değerlendirebileceğimiz konudan birisi de çadırın saklama kılıfı. E, bu alışık olduğumuz işte torba gibi içine biraz da sıkıştırılarak e, konulan kılıflardan değil. E, çadır içerisine konuluyor ve bu şekilde sarılıyor. E, burada lastikleri var. Lastikler geçirilerek bir bütünlüğü sağlanmış oluyor. E, bu hem avantaj hem dezavantaj. Neden derseniz ben bundan çok memnun değilim işin doğrusu. Çünkü o torba gibi içine sıkıştırılarak konulan çadır kılıflarında çadırı tamamen düzgün katlamanız gerekiyor ve e, bu şekilde çadır daha kompakt bir yapıda saklanabiliyor. İşte sırt çantanızın içinde çadırı saklıyorsanız, götürüyorsanız size hacim olarak bir avantaj sağlıyor. E, ama bunda çok fazla çadırı sıkıştırmadan da içine koyabiliyorsunuz ve e, düzgün bir şekilde çadır formunu korumamış oluyor. Yani düzgün bir şekilde korumamış oluyor derken hani çadıra bir zarar geleceğinden falan değil, sadece daha fazla hacim kapladığı için. E, ama o torba şeklindeki içine sıkıştırılarak konulan kılıfların da şöyle bir dezavantajı var. E, bazı kişiler bu kılıfları çok fazla zorladığı için, daha doğrusu çadırı tam düzgün katlayamadık, e, o şekilde içine koymaya çalıştığı için o torbalarda yırtılmalar meydana gelebiliyor. E, siz eğer sırt çantanızın içinde değil de işte dışarıda, dışına perlonla asarak veya arabanızda falan çadırınızı götürüyorsanız hacim anlamında bir sıkıntınız olmuyorsa bu sizin için bir avantaj olabilir. Yani biraz daha hızlı bir şekilde çadırı kılıfına koymuş olabilirsiniz. Onun dışında çok da dert edilecek bir şey değil. Bir diğer konu da ben bu çadırı çok fazla rüzgara maruz bıraktım arkadaşlar.
İki gece boyunca aşırı rüzgarlı bir havada dışarıda bıraktım ve kazıklarını çakmadım çadır işte katlansın diye. Bir tarafındaki gerdirme iplerini de takmadım. Sadece tek tarafındaki gerdirme iplerini bağladım. Bakalım neler olacak diye çadır tamamen katlandı. Yani bu poller bu şekilde katlandı. Çadır neredeyse iki boyutlu bir hale geldi ve rüzgarda bayağı sallandı. Ee, onun da çadırın kumaşına, kılıfına, iç tentesine, dış tentesine hiçbir zarar olmadı. E, bu açıdan oldukça dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. E, ama pollerde yamulmalar meydana geldi. Onu da birazdan çadırın dışına çıktığımda e, su testi yapacağım. Su testinden sonra çadırı sökerken size bu yamulmaları da göstereceğim. Arkadaşlar, çadırın dezavantajlarından bahsederken bir noktayı unuttum. O da havalandırma kısmı. Bu Quechua M H yüz kamp çadırında tek bir havalandırma kanalı var. E, bu da içeride tam anlamıyla düzgün bir havalandırma olmamasına sebep oluyor. Bazı çadırlarda bu çadırın kenarlarında iki tarafta da havalandırma kanallarının olduğunu görüyoruz. Bu tip çadırlar biraz daha içeride nemlenme oluşmaması için de düzgün bir şekilde havalandırma olması için de avantajlı olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi su testine. Çadırın içinin ıslanıp ıslanmadığına sizle birlikte bakacağız. Bu arada elimdeki en geniş açılı lensle çekiyorum. Şu an on milimetrelik bir lensle bu kayda devam ediyorum. Umarım kenarlarda görüntü çok fazla bozulmaz ve çadır ve ben de çok uzakta değilizdir. İlk olarak çadırımızın dış tentesini, kapısını kapatalım ki buradan içeriye bir su girmesin. Ve şimdi elimde bir litre su var. Bunu da çadıra dökeyim. Evet, yavaş yavaş dökmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada çadırın dış tentesinin suyu ittirdiğini, yani hidrofob özellikte olduğunu görebiliyorsunuz. Su akıp gidiyor. Anlatmaya gerek yok. Bu arada en çok merak ettiğim yer çadırın arkasındaki havalandırma kısmından içeriye su gidip girmeyeceğiydi. Ben zaten daha önce defalarca denemiştim. Oradan da su girmiyor. Ama şimdi sizinle birlikte çadırın içine bakalım. Evet arkadaşlar, çadırımızı bir litre suyla ıslattık ve şimdi dış tentenin kapısını açıp çadırın içinde bir ıslanma var mı yok mu ona bakacağız. Gördüğünüz gibi çadırın içi tamamen kuru. Ee, sadece şuradan içeriye doğru akan sular var. Onun dışında herhangi bir ıslanma söz konusu değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çadırımız ıslanma testinden de başarıyla geçti. İçerisinde bir litrelik su dökmemize rağmen herhangi bir ıslanma olmadı. Söylediğim gibi arkadaki havalandırma bölümünden de içine kesinlikle su almadı. Tabii daha fazla yağmurlarda da bu çadırın su geçirmezliği sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi çadırı sökelim ve size bahsettiğim pollerdeki yamulmaları göstereyim.
Evet arkadaşlar, çadırın dış tentesini iplerinden ve bağlarından kurtardım. Çengellerini de çıkardım. Şimdi dış tente ıslak olduğu için kurumak üzere bir kenara bırakacağım. Şimdi de iç tenteyi sökmeye başlayalım. Çengelli bir yapısı var bu çadırın ve bu şekilde çengelleri çıkararak kolay bir şekilde çadırı demonte hale getirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çadırın tamamını sökmeden önce size bu yamukluğu göstereyim. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Ama çadırın polleri biraz yamuk. Bu yamukluk kullanım anlamında bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten bu şekilde kubbeli bir yapıda durduğu için sorun olmuyor. Umarım ilerleyen zamanlarda da çadır başımıza yıkılmaz ve bir süre kullanmaya devam edebiliriz. Bu arada bu çadırın polleri şu anda Decathlon'un internet sitesinde satılmıyor diye biliyorum. Ama her an stoğa gelebilir. üç kişilik olan çadırlara uygun poller satılıyor bildiğim kadarıyla. Umarım yakın zamanda iki kişilik çadırlara uygun da poller satışa çıkar arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.